Kaçan kovalanır. Sen kaçacaksın. Bu Sinan seni kovalayacak. Aç tavuk kendini dar ambarında görürmüş. Hep Zeliş'in işleri bunlar ya. Sinan. Merhaba.
Merhaba.
Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Sen geçen akşam bizim eve geldin ya. Ben çok ileriye gittim biliyorum bunu ama açıklayabilirim.
Yok yok yok. İzin ver önce ben açıklayayım sana neden geldiğimi. Ben senden özür dilemek için gelmiştim. Avukatın parasını Mert'in ödediğini öğrendim de.
Ha? Yo. Avukatın parasını Kenan ödedi. Mert ödemedi ki.
Kenan Bey avukatı tutmuş olabilir ama parasını Mert ödemiş. Bu durumda Kenan seni oyuna getirmiş oluyor. Bunu açıklayacaktım.
Ödemedi mi o parayı? Ya sen ne tiniyetsiz bir herifsin ya. Ahlaksız.
Yasemin, gerçekten arama, hiç gerek yok. Kapansın bu mevzu.
Hayır hayır, ben sadece iki çift laf edeceğim ve kapatacağım. Gel. Bak ya. Bu ne sesiydi ya? Ne?
Yasemin vuruldu.
Kim vuruldu? Kim vuruldu?
Tamam, sakin ol.
Aa, kan! Aa!
Yasemin. Taksi! Bir taksi çağırın hemen!
Beni kim vurmak isteyebilir ki? Kim niye vursun ki beni?
Yasemin, sakin ol. Bak çok iyisin. Kurşun sıyırıp geçmiş.
Ay ben kendi halinde kızıyla yaşayan bir kadınım. Ben kimi rahatsız etmişim, kimin tavuğuna kış demişim bugüne kadar ya?
Kendini suçlamana gerek yok. Belki de benim peşimdeydiler.
Senin mi? Niye ki?
Ben Galina cinayetiyle bir ilgisi olduğunu düşünüyorum.
Yok canım. Yok. Mesela Nermin'in kocası Altay. Hayır o yaptı böyle bir şey desem adam işinde gücünde. Ben evvela ondan şüphelendim zaten, peşine falan düştüm ama. Yok canım. Galina ile onun ilişkisi vardı biliyorsun. Dost hayatı yaşıyorlardı.
Kim?
Altay, Galina'nın sevgilisiymiş. Bayağı dost hayatı yaşıyormuş bunlar.
Altay Galina'nın sevgilisi miymiş?
Evet. Bak senin Galina ile hiçbir alakan yok. At bunları kafandan, tamam mı?
Yok, öyle değil aslında. Ben hatırlıyorum Galina'yı. Evine gittiğimi.
Sen beni hatırlamıyorsun. Galina'yı mı hatırlıyorsun? Evine mi gittin onun sen? Ne zaman?
Yasemin? Ya duyar duymaz koşup geldim. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ben çıkayım artık. Uğrarım sonra.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya bunu kim, neden ya?
Bilmiyorum ki. Ben kimsenin tavuğuna kış demedim. Ben kendi halimde biriyim.
Yasemin.
Zeliş. Nasıl oldu? Bilmiyorum, anlamadım ben.
Geçmiş olsun, ne oldu ya?
Yani kızlar ben kimin tavuğuna kış demişim. Beni siz çok iyi tanıyorsunuz. Anlamadım ki nasıl oldu.
Verilmiş sadakan varmış.
Elif sen biliyorsun ben ne zaman sokakta bir dilenci görürsem mutlaka 3-5 kuruş koyarım cebine. Hayır hep bugünlere yatırım. Nasıl oldu anlamadım ki.
Ah, Nermin arıyor. Nermin'ciğim. Evet Yasemin'in yanındayız.
Selam söyle.
İyi iyi.
Konuşabilecek gibiyse telefonu ona versene, bir sesini duyayım.
Seninle konuşmak istiyor. Veriyorum, veriyorum. Dur.
Alo Nermin. Ya hayır anlamadım. Biz Sinan'la sokak ortasında konuşuyorduk. Bom dedi silah patladı.
Ne var, ne oluyor? Bırakır mısın yakamı?
Sen söyle bakalım. Bu sabah beni öldürmeye kalkışmış olabilir misin?
Ne saçmalıyorsun sen? Neden böyle bir şey yapayım?
Galina senin eski sevgilinmiş. Belki benimle de bir ilişkisi vardı. Ve sen bu yüzden bana düşman kesildin.
Saçma sapan konuşma. Neden sana düşman olacakmışım?
Anlat bakalım ne biliyorsun?
Tek bildiğim senin bu cinayetten yargılandığın. Alet çantanda da suç aletinin çıkmış olduğu. Ayrıca kadının kolunda da telefon numaran yazılıymış.
Bunları biliyoruz zaten. Eğer bildiğin bir şey varsa ve benden saklıyorsan, bir dahaki sefere seni böyle bırakmam.
Yasemin, senin rengin bana hiç iyi gözükmüyor.
Ben hatırlıyorum Galina'yı. Evine gittiğimi,
Yok canım. İyiyim iyi ben. Gayet iyiyim.
Birimizden biri kalsın mı yanında?
Sakın gidin siz eve hadi.
Ya ben kalırdım da benim de bugün iş yerinde ilk günüm ya.
Canım siz eve gidin hiç gerek yok. Zaten bak Turgay burada.
Gözünüz arkada kalmasın, ben buradayım.
E o zaman gidelim biz.
Kaçtık o zaman.
Tamam kızlar bana bakın. Bizim kız Bursa'ya gitti düğüne. Haberi yok benim bu durumda olduğumdan. Sakın hiçbir şey belli etmeyin. Merak etmesin çocuk şimdi, tamam mı?
Tamam, merak etme sen.
Tamam hadi.
Ara bir şey olursa.
Tamam canım.
Kolay gelsin.
Hadi size emanet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.